Günün Dominik'teki ilk mücadelesi Sercan Barış'a karşı. Hazır. Survivor'da ödül oyunu başladı.
Ben de bilerek basıyorum, basıyorum, basıyorum. Tamam diyorum Cem'e basmayacağım onu diyor. Basma, basma. Bir daha basıyorum. İmdat, imdat. Cemikom nasıl korkuyor ya. <laughs> Böyle tutunuyor. Tutunacak yer yok, tutunacak yer yok. Kurtarın beni.
Jet ski'ye geleceğim. Yasin dedi ki ben sürerim. Ben de dedim ki iyi sür. Ben nasıl güvendim Yasin'in yanına oturdum onu da bilmiyorum artık. Ben burada şaşırdım her şeyi.
İsa'cığım gel buraya. İsa ile Yasin'e bir alkış alalım abi.
Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
İyi bir ödül çünkü kamptan dışarı çıkıyorsun, kendine geliyorsun, böyle yenilenmiş oluyorsun.
Aldım bugün üçüncü sembolü. Ha? Bak. Aman aman Allah ne yapıyorsun?